Bugün sizlerle beraber Morbal fabrikasını birazdan çekeceğim ama
Sizsiniz arkadaşlar. Siz papatyasınız.
ilk önce sen de Allah Allah. Taklit ediyoruz. Naz gel bakalım şimdi arkadaşlar buranın hepsini gösterelim. Değil mi? Bu sefer hem video da kesilmeyecek.
Evet. Abi oyun oynayalım mı? Buraya gelmişken yukarıdaki.
Ne? Oyun.
Hem ben de bunu yapmayı öğrendim bu göbek saldırısı.
Ne? Ha tamam oynayalım da ama ilk önce biz bir arkadaşlara karakterleri gösterelim buradaki, tamam. Naz ama para topla, tamam mı? Sen yanımda olduğun için para toplarsın.
Ben para
Ben de arkadaşlara karakteri göstereyim. Okey. Çünkü para da önemli yani. Çünkü hem giysi alıyoruz.
Bak arkadaşlar giriyorunca yenmiyorsunuz ama şey olunca kırmızı olunca yeniyorsunuz.
1, 2, 3.
Böyle
Olmadı. Durun arkadaşlar. Şimdi yapmaya çalışacağım. Tam geldiğinde yapacağım. Yani tam gittiğinde. Ha, ya. Nerede niye vuruyor? Ya yapamıyorum. Nerede?
yapamıyorum.
Dur sen tuşlara bas. <laughs> Küçük fareler oyun oynuyor. Nazlı basma. Ha çekil Nazlı. Sen tuşlara bas tamam mı şuradaki? A, B. Okey.
A'ya bastım.
B'ye bas, B'ye.
Tamam. B'ye bas.
Aa.
Abi olmuyor ki. Ben de gözükmüyor hiçbir şey. Öldü.
Yo ölmedim ben.
Çok olmuyor.
Durun. Kaçtım.
Abi şimdi nereye basayım?
Ne? A'ya.
Bastım.
Dur. Biraz daha yakın.
Bak.
Nasıl bir çekil? Bastın ya. Ne güzel yapmıştım.
Ben buraya kolaylıkla yapıyorum.
Şöyle. Yo yapamazsın ki. Ben de yapıyordum.
En başı. Ama en başı kolaylıkla.
Tabii orası kolaydı.
Ve nasıl?
Hadi.
Oyunu yeniden başlattı Nazlı arkadaşlar. Neyse Nazlı sen paraları toplayacaktın hani.
Ya ben de gelmek istedim senin gibi. Bakın arkadaşlar, böyle televizyonun içinden geçebiliyorsunuz.
<gasps> Naz beni dövüyorlar Nazlı.
Nerede? Neredesin?
Fareler beni dövüyorlar ama ben onları döveceğim. Eşref tek, siz hepiniz. <laughs> Ay.
Siz mi abime sataştınız ha? Siz mi sataştınız?
Yok. Abim sataştı.
Onları dövdüm, merak etme.
Sen fareyi açar mısın?
Öldüler hatta.
O kapağı açsana bir.
Tamam.
Ama girme, tamam mı? Sadece aç. Çünkü Nazlı ben şu an işteyim de. <laughs> İşteyim. Şu kapağı alayım da götüreyim ona vereyim ama geri alacağım. <laughs>
Tamam.
Açtın mı?
Dur dur. Ha, nereye atlayacağım? Buraya mı atlayacaktım ya?
Bu da fare sıkışmış arkadaşlar. Ay.
Dur dur. Abi ben yapacağım ya. Ben yapacağım.
Neyse.
Ha, ben yapmak istiyorum. Ben açmak istiyorum.
Açayım mı?
Bir kere ben açayım.
Açarsam küser misin?
Hı hı. Güzel.
Aç hadi aç.
Açtım.
Az önce en aşağı düşürdüm senin yüzünden. Arkadaşlar bu arada kombinim güzel mi? Bakın.
Aşağı indim.
Hayır. Dur. Şu an onlara bir şey göstereceğim. Burada bir sticker'ımız var.
Sen mi yaptın?
Ha, sticker. Nazlı ne yaptın Naz? Uçarak ballerina cappuccino. Mi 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 mi. En son bu böyle olmuş diye ballerina.
Gelme, gelme, gelme.
<laughs> Aya yedi diyor.
Gelme.
Şimdi Naz bak bu tarafa doğru. Şimdi o başka yere gittiğinde yani nereye giderse oraya git. Zıpla. İlk tur kolay. Yani sadece bize saldırılarını gösteriyor. Ondan sonra ölüyor. Bakın öldü. Ezberledim ya artık bunu da. Naz bu arada. Aa! Ya bana kurşun dönmüş ya. Bana saldıracakmış demek.
Lan sen de can yanında durmuşsun ya. <laughs>
Ya ısıracağımı sandım.
Ne?
Isıracağımı sandım.
Isırmak mı?
Hadi ısır. Seni dövecektim ya. Dövecektim. Niye ısırmıyorsun?
Canı bana verseydin ya.
Ya ben de neden yapmıyorum da abimden yapıyorum?
Hep ben vurdum ona. İki kere vurdum hatta ona ben.
İki kere ne ya? Ben boş kaldım. Yani 5 canım var. Şu anda 4.
Benim 6.
Benimki 4. Hızlandı.
O canı bana ver. Çünkü benim bir canım var.
Ama benim 4 canım var.
Yok bir değilmiş. Benim de bir dedim ya. Neyse şimdi benim 6 var.
Bir.
Vur vur.
Vurdum vurdum. Ya ama.
Evet, çok da güzel vurdun.
<laughs> Ama
Çok güzel vurdun abicim. Bravo sana.
ya bu böyle yaptı diye ben de.
Al bak. Hepsini ben vurdum ya. Bu neymiş ya? Nazlı ben alabilirim.
Ah.
Aldım. Şimdi buradaki mesajı arkadaşlara göstereceğim.
Abi. Abi hani oyun vardı ya, onu oynayalım mı lütfen?
Ne var?
Çarpı yılı.
Ya tamam dur oynayacağız. Ama ilk önce tekte yaptım arkadaşlar. Bakın burada da böyle bir emojimiz var. Bakın böyle. Oo, büyüdüm. Şimdi açalım.
Gel.
Canım yokmuştur.
Gidelim.
Beleş can aldım.
Gel.
Farelerin saldırısına uğrayacağız.
Ben bunları öldürürüm ki bana hiç vuramazlar.
Mafya fareleri. Bam!
Arkamı dönmedi.
Ne oldu can? Hani sana hiç vuramazlardı canım.
Bana bir kere vurdular sana.
Bana da.
En az para topla abicim. Topluyor musun?
Tamam, şu koltuğun altına.
Ben dolabın üstüne çıkacağım. Ondan sonra arkadaşlara sıçıgırt göstereceğim. Bakın aşağı yukarı. Aşağı yukarı.
Alo. Alo.
Aşağı yukarı. Tamam. Bakın burada böyle bir elma sticker.
Arkadaşlar. Sık ver.
Ay, hayır. Neyse size göstereyim en azından.
Durun bir daha yapacağım.
Vurdu. Nazlı.
Buradan efendim
Nazlı. Buzdolabını açacak mısın?
açacağım.
Ne zaman?
Bekle şimdi.
13 gün sonra mı?
Hayır şimdi bekle.
Tamam ben açarım.
Ya bekle.
Ben açarım.
Bekle.
Heh. Balık olacağım
Ya of abi. Ne yaptın? Ne dedin?
ben. Şöyle birazcık nefes. Ve tamam. Naz ben balık oldum Nazlı.
Ya abi.
Hı.
Sessiz ol, odaklanamıyorum.
Ya Allah Allah sanki çok zor. Ben yaparım merak etme.
Ya ben yapacağım.
Hı. Sen daha yapana kadar ben gittim. Mesela ben aç dediğimde açamam.
Tamam. Açık tuttum. Kapatacağım.
Şimdi arkadaşlar oranın üstüne çıkalım. Oradan böyle atlayalım, hemencecik yaparız. Nazlı sen de oradaki paraları alırsın. Okey? Tamam mı?
Okey.
Daha açma, kapat kapat.
Ya ama açmıştım ya. Niye söylemedin en başta?
Tamam açmışsın işte. Aa, iki tane olmuş. Durun size bunu göstereyim ilk önce. Stickers'ı. Ve buradan da şöyle geldik.
Kapı açık duruyor.
Zaten açık. Ah, popom yanacak, popom.
Kapıyı aç.
Popom. Ve burada da açtık.
Balık yiyeceğim ben. Balık yemiyorum.
Naz artık burada bitti.
Ha, aşağıda bitti.
Aşağıda mı?
Ama sen buradaki paraları topladın mı bakalım?
Ama toplamadım, toplamayacağım. Ay, yukarıdaki oyunu oynayalım.
Ama ondan sonra yapacaksın, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Yoksa yapmam ben. Para topla diyor, toplamıyorsun ya.
Hadi.
Tamam.
İlk önce sen başla, sen var.
Tamam. Hani.
Birbirimizi engellemeyeceğiz. Oynamaya çalışacağız.
Tamam.
Evet. Abi. Niye beni engelledin?
Engellerim.
Küstüm.
Nazlı ama yoksa kaybedecektim.
Engelledin beni. Engellemek yok dedim.
Neden engellemek yokmuş?
Demedim mi ben? Küstüm.
Neden yokmuş?
Oradaki paraları toplamış.
Nedenmiş Nazlı? Burada sen yalan söylüyorsun. Değil mi arkadaşlar ya? Nazlı sadece ben...
Saklambaç oynadım. Eğer ben kazanırsam şey yapacağız. Senin istediğin gibi ben paraları toplayacağım. Sen say, ben saklanacağım.
Tamam. 1 2 3
3'e kadar sayma.
4
3'e kadar sayma. 20'ye kadar say.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Önce markam sağım sol saklanan gibi. Nazlı ama sen kazanamazsın ki.
Kazanırım.
Ama ben nereye sardım biliyor musun?
Hayır abi. Sen bu hayır. Bak sen ben seni ebelemeyeceğim. Koşup ebelemek yok.
O zaman nasıl kazanacağım?
Eğer beni bulamazsan kazan.
Şuradan alayım.
Sanki orada bir şey mi gördüm? Ne?
Ama iki kere. İki kere olacak.
Ne?
İki kere yapacağım.
Arkadaşlar burada bir mesajımız var ama nasıl bulamıyorum.
<laughs> Bulamazsın tabii. Ben arkadaşlara en iyi saklanma yerlerini gösterdim. Onlardan bir tanesini yaptım.
<laughs> Ağlıyorum.
Ne oluyor? Burada uyuyorum ben.
Bu arada sanki öyle yapmasan güzel olacak. Arkadaşlar burada böyle bir mesajımız var.
Hadi abi bulmaya çalış.
Nerede ya? Ah, kalenin içinde.
<laughs>
O zaman tuvalette.
Bak
Yoksa orada değilmiş.
belki oradayımdır.
Kesin değiliz. Değil mi?
Belki oradayım.
Değil.
Ne yaptın?
Neyse hemen tuvalete gidiyorum.
Ne söyle?
Ya timsahın içindeyse? Ya da ninja kaplumbağaların orada.
Ya bu?
Tamam. Ya bulamıyorum. Ay ninja kaplumbağa.
Bulamazsın demek ki de. En iyi saklanma yerine git.
Bu arada orası en iyi saklanma yeri değildir. Değil mi?
Neden bileceksin?
Ama
Belki bulamayacaksınız.
ben kazanmalıyım. Öyle mi? Ben mi kazanmalıyım sen mi? He?
Eğer orada da yoksam ben kazanacağım.
Tamam.
Bir tane, sadece bir tane yere bakacaksın şimdi. Bakıyorum iki yere. Bakacağım.
Bakamazsın, ben sana bakıyorum uçağa.
Ya.
<laughs>
Belki bunun içindedir. Ya şu delikteyse.
Efendim anne.
Deliğe nasıl gireyim? Daha sen giremiyorsun.
Neydi görüntülü açma?
Ya.
Ne?
Deliğe girmişsindir belki ama.
İşte şimdi aradım cevaplanamadı değil beni
Ne dedim?
Deliğe girmişsindir belki ama.
aradın sen.
Yok değilim.
Ya dolapların içindeyse.
Ha o zaman tamam.
Sadece bir hak sunuyorum sana.
Son günü niye görüntülü ara?
Dur ya. Bari ben şuradan şu tuvaletten bir çıkacağım. Lağımdan yani. Şu sticker alayım bari.
Hmm.
Hani uçarak aldığımız ama üst katta aldığımız.
Hmm.
O yatakın oradaki. Nazlı oyundan ayrıldı mı?
Ayrılmadım. Dur bakayım.
Üf, tamam hadi bay. Oy.
Bakayım tabletim kapanmış.
İpek psikolojisi.
O zaman ayrılmışsındır.
Bakayım ayrılmadım.
Ne?
Ayrılmadım.
Ya. Ne güzel şurada olduğunu.
Anne.
Ay ama yok.
Ne yapayım yatırayım sen ne yapar?
Şunu.
Sadece ben sunmuştum ve orada yoktum.
Yo yo hasta değilim ya yatırım işte.
Neredeydim göstermeyeceğim.
Markette.
Ben kazandım.
Dur sana bir şey diyeceğim.
Ne?
O zaman para toplayacak mısın yani?
Hayır, ben iki tur demiştim.
Yo yo otel değil ya. Ya bir video izledim de o çok etkilendim de dedim.
Sen kazanmadın. Çünkü arkadaşlar onu kaç kere gördüm.
Çok düşündüm arayayım mı aramayayım mı diye babanızdan helallik isteyeyim diye.
İsmi gözüküyor zaten. Eğer yapsaydı yani belki göremeyebilirdim ama kazansın diye yaptım bunu bilerek.
Ha. Bu dedim helallik alınacak biri değil ama helallik için beni
Siz de gördünüz, ben baktım oraya.
Hayır.
kemik
Size mesajı gösterecekken.
O zaman burada yapalım. İkinci turu burada yapacağız. İkinci turu şey yapacağız.
ne diyor?
Ayı köyünde yapacağız. İkinci tur ayı köyünde olacak.
Ama ben şu an arkadaşlara gösteriyorum.
Evet işte şey bir baba diyor anne ağlar baba ağlar çocuk ağlar kız kardeşi
Hadi.
Dur abi, arkadaşlara gösteriyorum dedi ha.
ağlar diyor. Bir baba asla ağlamaz diyor. Eğer bir baba bir damla gözyaşı döktüyse diyor
O yeri mi? Kim saklandı?
Hayır.
yıkıldığının kanıtıdır diyor.
Arkadaşlar Nazlı şu lambanın içine saklanmış.
Bunun için baba Var ya, ben Fatma'yla babamın ilk ağlayışını orada şey yaptıydım.
Size bir sihir göstereceğim. Bir de şey göstereceğim.
Dedim Fatma o seni ısırır ama sen onu arayacaksın dedim.
Neydi ya? <laughs> Karakter.
<laughs> Çünkü hiç ben ondan helallik istemedim.
Abi 7 değil mi?
Sana eğlendirin anneciğim hakkını helal et dedi.
Ha?
Babam hakkı ne bilsin, hukuku ne bilsin.
Yo hayır, yok başka. Şu an ben partide dedim ki ben partiden at.
Ya partide gel.
Ya geri gelemiyorum ki.
Ben de dedim.
Geri gelemiyorum.
Yani şu bilgisayar gibi partiye giremiyor musun buraya?
Vallahi nedirdi bilmem, bağırmaydı kapatıverdim.
Giremiyor musun buraya? Buraya giremiyor musun?
Sus.
Yüzünü kapattım.
Bağırma.
Yani hiç kimseyle arkadaş olamaz.
Sus. Sus. Şu an ben göstereceğim değil mi? Sadece bir tane karakter var. 12 tane.
5000 lira mı oldu? 5.
5000 lira.
Yok 500.
Ben baba
500.
Aa, benim 500'den bile fazla.
Abi fazla olamaz.
Olur.
malum değil anne otelde Allah'ım her şeye vekildir.
Dur göstereceğim sana.
Olursa
Arkadaşlar
Vallahi ne yapayım?
küserim.
ya neden?
Satılırsa da vekil, satılmazsa da vekil, ne yapayım ya?
Çünkü bir keresinde demiştin ki eğer senin paran benden çoksa küserim falan demiştin.
Aynen öyle. Kim vardı da yemek
Allah Allah, o
Video
miydin?
geçti bile.
çekmiyorken.
Ya sus ya, ya sus ya.
Video çekmiyor.
Bak yine videoda da şey yapma ya.
Kim vardı da yine?
Zaten 10 lira fazladır anca.
Kim vardı yine diri?
Ya neyse arkadaşlar, şimdi böyle yukarı aşağı yaparak az önce çarpıyordum.
Anne bastıkça ayağımı kafam uyuşuk gibi nedir değişik. Kafam. Yok yok tansiyonluk değil ya.
Ben sinir hastası olacağım artık ya.
Konuşurken de öyle. Bilmiyorum niye böyle.
Sinir hastası mı olacaksın sen?
Yok yok ceylan yalan değil.
Efendim işitmedim.
Değişik bir şey bu anlatamam kafamın içi.
Bana borcum dedi.
Şöyle döndüğümde de
Evet bir şey dedim sana.
Ne dedi?
Dedim ki sen duyunca zaten sinir hastası olacaksın.
Efendim
bilmem anne şöyle
Ya bir
işitmedim.
dönsem de boşluğa basar gibi
şey dedim.
Ben efendim için dedim dedim.
değişik bir vermiş bir mahvetmiş Nazlı'yı beni.
Ama efendim dedim.
Yılmaz da öyledir sen tarlada çalışır gibidir ne bu halin diye.
Efendim işitmedim. Bana borcum dedin.
Hiçbir şey demedim.
Tamam.